Merhaba. Bugün sizlere Avrupa Yapıştırma Mühendisliği ve bu mühendisliğin kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Birleştirme teknolojilerinde önemi gün geçtikçe artan yapıştırma mühendisliği, malzemelerin yapıştırıcılar kullanılarak birleştirilmesini bilimsel ve mühendislik temellerine dayandıran uzmanlık alanıdır. Ve bu uzmanlık Avrupa Kaynak Federasyonu yönetmeliklerine göre verilen eğitimlerle sağlanmaktadır. Yapıştırma mühendisliği sadece iki parçayı birleştirmekten çok daha fazlasıdır. Farklı malzemeleri güvenli, dayanıklı ve uzun ömürlü bir şekilde bir araya getirmenin bilimsel yöntemlerini içerir. Geleneksel bağlantı yöntemlerine göre birçok avantaj sunar. Daha hafif yapılar üretir, korozyon riskini azaltır, tasarım özgürlüğü sağlar ve üretim süreçlerini kolaylaştırır. Bu özellikler sayesinde yapıştırma teknolojisi pek çok sektörde kritik bir teknoloji haline gelmiştir. Özellikle otomotiv sektöründe yapıştırma teknikleri yoğun bir şekilde kullanılmaktadır. Modern araçların gövdeleri, camları ve plastik aksamları yapıştırılarak birleştirilir. Bu sayede araçların ağırlığı azaltılır, yakıt tüketimi düşer ve çarpışma anında daha iyi enerji soğurma performansı elde edilir. Aynı zamanda daha sessiz, konforlu ve estetik tasarımlar da mümkün olur. Havacılık ve uzay sanayi de yapıştırma teknolojilerinin en yoğun kullanıldığı alanlardan biridir. Uçak ve helikopter gibi hava araçlarında hem metallerin hem de hafif kompozit malzemelerin birleştirilmesinde yapıştırıcılar tercih edilir. Çünkü her gram ağırlık tasarrufu doğrudan yakıt verimliliğine ve operasyonel maliyetlerin azaltılmasına katkı sağlar. Ayrıca farklı malzemelerin bir arada kullanılmasıyla dayanım ve performans da arttırılır. Elektronik sektöründe de yapıştırmanın önemi oldukça büyüktür. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar gibi cihazlarda küçük ve hassas parçaların montajı için yapıştırıcılar kullanılır. Bu yöntem hem cihazların daha ince ve hafif tasarlanmasını sağlar hem de darbelere ve suya karşı direnç kazandırır. İnşaat ve yapı sektöründe ise özellikle modern binaların cam cephelerinde, prefabrik yapı elemanlarında yapıştırma yöntemleri tercih edilmektedir. Yapısal yapıştırıcılar hem güçlü hem de estetik çözümler sunar. Ayrıca bu yöntem yapısal gerilmeleri azaltarak binaların dayanıklılığını da arttırır. Savunma sanayinde yapıştırma teknolojileri hafif ve yüksek dayanımlı çözümler geliştirmek için kullanılır. Özellikle zırh sistemlerinde, askeri araçlarda ve insansız hava araçlarında yapıştırıcılar sayesinde farklı malzemeler bir araya getirilebilir ve sistemler hem daha hafif hem de daha sağlam hale gelir. Denizcilik sektöründe ise yatlardan büyük gemilere kadar birçok uygulamada yapıştırma yöntemleri kullanılmaktadır. Burada en önemli ihtiyaçlardan biri korozyon direncidir. Yapıştırıcılar sayesinde hem metal hem kompozit malzemeler arasında sağlam ve su geçirmez bağlantılar oluşturulur. Ayrıca ağırlığın azaltılması sayesinde de gemilerin hız ve yakıt verimliliği arttırılır.
Son olarak demiryolu sektöründe de yapıştırmanın yeri oldukça büyüktür. Trenlerin gövde panellerinin, iç donanımlarının ve çeşitli komponentlerinin montajında da yapıştırıcılar kullanılarak hem ağırlık azaltılır hem de daha sessiz ve konforlu yolculuklar sağlanır. Enerji verimliliği açısından da bu hafiflik çok önemli avantajdır. Gördüğünüz gibi yapıştırma mühendisliği günümüz teknolojisinin pek çok farklı alanında hayati bir rol üstleniyor. Hafif, dayanıklı, estetik ve güvenilir yapılar oluşturmanın temel yollarından biri haline gelmiş durumda. Gelecekte yeni malzemelerin geliştirilmesiyle birlikte yapıştırma teknolojilerinin önemi daha da artacak gibi görünüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.